O sıfırdan koca bir imparatorluk kurmuştu. Türkiye'nin neresinde bir ihale varsa o alıyordu. İnşaat, turizm, taşımacılık, savunma, banka, girmediği sektör kalmadı. Ancak bir gün çıkıp iflas ettim dedi. Adı bir daha anılmaz derken büyük bir skandalı patlattı. Rüşvetin belgesi mi olur? Sözüyle tarihe geçen ve bir dönem adı ihale kralı olarak anılan ünlü iş adamı Selim Edes'in müthiş öyküsü Efsane İşler'de başlıyor. Çok çalışkan bir öğrenci olan Selim Edes'in, Orta Doğu Teknik Üniversitesi'nden mezun olup ilk işi olan Boğaz Köprüsü'nün yapımında şantiye şefi olarak görev yaptığında hayalinde bir gün kendi şirketini kurmak vardı. İşte bunu 70'lerin ortalarında gerçekleştirmiş ve ilerleyen yıllarda Türkiye'nin en büyük inşaat firmalarından biri haline gelecek olan ESKA'nın temellerini ortağı Kemal Ayyıldız'la birlikte atmıştı. Sektöre çok iddialı bir başlangıç yapmış olan Edes, Amerika'dan getirdiği katlanabilir duvar teknolojisi sayesinde Türkiye'nin en çabuk konut inşaatlarını yapmaya başlamış ve adından söz ettirmeyi başarmıştı. Türkiye'de o zamana dek hiç bilinmeyen sistem çok ilgi uyandırmış, Adana İncirlik Üssü'nde görev yapacak personel için oluşturulacak 1000 villalık mahallenin ihalesinin yanı sıra Milli Savunma Bakanlığı'nın 500 konutluk ihalesi de ESKA'ya verilmişti. Sektörde sadece konut üretmekle kalmayan şirket, hazır beton üretimine de başlarken aynı günlerde özel hava kargo taşımacılığı yapmak için de yasal başvuruda bulunuyordu. 1983'te Türkiye'de bambaşka rüzgarlar estirecek olan Turgut Özal'ın seçimleri kazanıp başbakan olmasıyla Selim Edes'in yolu daha da açıldı. Zira daha önce ABD'de tanıştığı Özal'la daha sonra dostlukları alabildiğine ilerlemiş, Selim Edes ile eşi Turgut Özal ve eşi Semra Özal'ın en yakınındaki isimler haline gelmişti. 1984'e gelindiğinde artık turizm alanında faaliyet göstermeye başlayan ESKA, bu kez özellikle lüks oteller ve tatil köyleriyle adını daha da fazla duyurur oldu. İşte Özal'la olan bu dostluk semeresini göstermiş, İstanbul Teknik Üniversitesi'nin tarihi binası Taşkışla, 5 yıldızlı otel yapılması için Selim Edes'in şirketi ESKA ile Holiday Inn grubuna kiralanmış, Maliye Bakanlığı tarafından üniversiteye gönderilen yazıda binanın acilen boşaltılması istenmişti. İşte bu karar Türkiye'de büyük tartışmalara neden olurken muhalefet ve akademik çevreler bu kiralamaya şiddetle karşı çıktı. Peş peşe açılan davalar nedeniyle projenin başlangıcı uzadıkça uzamış ancak adı çok daha fazla duyulmaya başlanan Selim Edes'in yükselişi hızlanmıştı. 1986'ya gelindiğinde Anadolu Bankası önderliğinde kurulan konsorsiyumla İstanbul Küçük Bakkalköy bölgesinde 65 bin konutluk Kanatepe Uydukent İnşaat Projesi'ne başlanacağı duyuruldu.
Ama ESKA ile ilgili haberler bununla sınırlı kalmamıştı. Yine aynı günlerde bu kez İstanbul Vatan Caddesi ile Ferhatpaşa arasındaki 7 kilometrelik ilk modern tramvay hattının ihalesini de İsveçli bir firmayla ortaklık yapan ESKA almıştı. Selim Edes'in sahibi olduğu ESKA firmasının aldığı en büyük işlerden biri de Perpa Ticaret Merkezi oldu. Temeli 1986'da dönemin Başbakanı Turgut Özal tarafından atılan Perşembe Pazarı İş Merkezi, o dönem için en büyük kapalı alana sahip bina unvanını almıştı. Rüzgar hızıyla yükselen ESKA'nın aldığı ihaleler bununla da sınırlı değildi. Firma, 1986'nın sonlarına doğru Kadıköy-Bostancı arasındaki sahil yolu inşaatını da üstlendi, ancak yol daha yapımı tamamlanmadan ilk lodosla çöktü. İşte tam da bugünlerde 1987 senesinin Ocak ayında Ataköy Turizm Merkezi'nin temeli Başbakan Turgut Özal'ın katılımıyla atıldı. İçinde lüks oteller, Türkiye'nin ilk AVM'si, eğlence mekanları, restoranlar gibi işletmelerin yer alacağı projeye dahil olan firmalardan biri yine ESKA oldu. Selim Edes aynı yılın ortalarında bu kez de savunma sanayine girdiğini duyuruyordu. Amerikalı General Defense Corporation adlı şirketle kurduğu ortaklıkla uzun menzilli top ve tank mermileri üreteceklerini ve ABD'ye ihracat yapacaklarını söylüyordu. Hemen ardından bu kez lüks bir otel inşa etmek için Tekel tarafından satışa çıkarılan Mecidiyeköy'deki likör ve konyak fabrikası arazisine talip olduğu ortaya çıktı. Hakikaten inanılır gibi değildi ama hemen her gün yeni bir yatırım, yeni bir ihale ya da değişik bir sektöre adım atan Edes'in bu kez de Yapı Kredi Bankası'nın genel müdürlüğünden ayrılan Hüsnü Özyeğin'le bir banka kurma hazırlığında olduğu haberleri duyuldu. Ancak işin ilginç kısmı daha önce her yatırımıyla ilgili detaylı bilgiler veren Edes bu konuda açıklama yapmaktan kaçınmıştı. Diğer yandan grubun ana sektörü olan inşaatta da sürekli vites artırmış, bu kez Tarlabaşı projesinin yol inşaatını da yine ESKA alırken Selim Edes'in adı da ihale kralına çıkmıştı. 1988'de Türkiye'nin ilk AVM'si unvanını alan Galeria'da da yine ESKA ortaklardan biri olurken şirket o dönem yapılması planlanan 3. Boğaz Köprüsü ihalesi için de İtalyan ortağıyla teklif veriyor, Gebze Organize Sanayi Bölgesi'nin altyapı inşaatı için de davet edilen 10 firmadan biri oluyordu. Ancak Selim Edes hakkındaki iddialar da siyasi partiler tarafından dillendirilmeye başlamıştı. Emlak Kredi Bankası ile birleştirilen Anadolu Bankası tarafından Papatyalar olarak bilinen Türk Kadınını Tanıtma ve Güçlendirme Vakfı üyelerinin eşlerine verilen 110 milyar liralık kredinin hepsinin batak olduğu ve bunlardan birinin de Selim Edes olduğu iddia ediliyordu.
Öte yandan aynı günlerde çıkan gazete haberlerinde Selim Edes'in Özal döneminde zengin olan iş adamları arasında ilk üçe girdiği ve servetinin 500 milyar liraya yakın olduğu tahmin edilmekteydi. Ayrıca Selim Edes de verdiği bir röportajda 1986 senesinde Eska'nın 1 milyar lira olan karının 1987'de 7 milyara yükseldiğini, grubun son 5 yılda bünyesine 13 şirket ve bir banka kattığını belirterek Türkiye büyümeye müsait bir ülke. Bu nedenle büyümek için koşullar o kadar da zor değil diyordu. 1989'a gelindiğinde Türkiye'nin en büyük 50 ailesi arasında yer aldı ve yine adından sıkça söz ettirdi. Fakat 90'ların başlarında Eska'nın zor durumda olduğu haberleri yayılmaya başlıyor, bundan birkaç ay sonra haberlerin doğru olduğu anlaşılıyor, şirket konkordato talebinde bulunuyordu. Selim Edes yaptığı açıklamada, Eska İnşaat ile Eska Turizm'in girdikleri ödeme güçlüğünü küçülerek atlatamadıklarını belirtiyor, bankaların insafsız davrandıklarını ve bu nedenle 250 milyar lira tutarındaki borçlarını ödeyemediklerini söylüyordu. İşte bu yılın ortalarında sahip olduğu 14 şirket peş peşe batmış, Edes iflas etmişti. Bu gelişmenin ardından bankaların şikayeti üzerine mali şubeye çağrılan ihale kralı, ifadesinde bankaları suçluyor ve gösterdiği teminatların haciz altında olmasından dolayı kredilerini ödeyemediğini iddia ediyordu. Diğer yandan Almanya'nın ünlü haber dergisi Stern, Edes tarafından güney sahillerinde yapımına başlanıp gurbetçilere satılan yazlık evlerin rezaletle noktalandığını, her biri 60 ila 100 bin marka satılan bu evlere de haciz konulduğunu ve evlerin çoğunun harabe halinde olduğunu duyuruyordu. Herkes hayretler içindeydi. En büyük 3 taahhüt şirketinden birinin sahibi olan, 5000 kişi istihdam eden ve Türkiye'nin en zenginlerinden biri haline gelmiş bu iş adamı nasıl bir anda batmıştı? Bir kesim işte bunları merak ederken bir kesim de bunun hileli bir iflas olduğunu, Edes'in batmasının mümkün olmayacağını iddia etmekteydi. 1993'te Milliyet Gazetesi'nden Tunca Bengin'e bir röportaj veren Edes, artık evinin bile olmadığını, Kanlıca'da kiralık bir dairede oturduğunu, altındaki özel otomobilinin bile haczedildiğini ve bir şirkette maaşla müşavirlik yaptığını söylüyordu. Anlatımına göre, 89'un sonlarına doğru fazla yatırıma girmesi nedeniyle nakit sıkıntısına düşmüş, kredi faizleri artınca da borçlar katlanarak büyümüş, ne kadar çabalasa da kazandıkları faize yetmez olmuştu.
Kabahatin kendinde olduğunu dile getiren Edes, tüm kazandığımı yatırıma yönelttim, hatta eşim hiç bizi düşünmüyorsun diye bana kızardı. Ama insanın elinde değil, gözü görmüyor. Çok hızlandım ve duramadım diyordu. Edes'in suçladığı bir isim de o dönem Emlak Bank'ın genel müdürü olan Engin Civan'dı. İddiasına göre Engin Civan kendisine söz verilen ödemeleri yapmamış, bankaya satılan arsanın parasını vermemiş, açtığı krediyi kullandırarak şirketleri zor duruma düşürmüş, ayrılırken de özellikle ESKA ile ilgili dosyaları masanın üzerine bırakmıştı. Diğer yandan Engin Civan'ın ayrılmasından sonra iş başına gelen yeni Emlak Bank Genel Müdürü Şükrü Karahasanoğlu, bankanın batık kredileriyle ilgili verdiği bilgide, en büyük alacağın 300 milyar lirayla Edes'in sahibi olduğu ESKA'ya ait olduğunu, bunun faizleriyle birlikte 400 milyar liraya ulaştığını bildiriyordu. Elbette bunlar gazetelerin ekonomi sayfalarına konu haberlerdi. Ancak 19 Eylül 1994'te gelen haber, Türkiye'nin gündemini sarsacak bir skandalın ortaya çıkmasına neden olacak, tabir caizse patlayan lağımın kokusu tüm ülkeyi saracaktı. Habere göre Emlak Bank eski Genel Müdürü Engin Civan otomobilinde silahlı saldırıya uğramış ve 3 yerinden yaralanmıştı. Kısa süre içinde yakalanan saldırganın yeraltı dünyasının ünlü ismi Alaaddin Çakıcı'nın adamı olduğu iddia edildi. Olayı araştıran polisin elde ettiği ipuçları ise ülkenin adeta tek gündemi haline gelecek olan büyük bir skandalı işaret etmekteydi. Olayın ortaya çıkmasından sonra kayıplara karışan Selim Edes birkaç gün sonra teslim olurken cinayet büroda yapılan sorgusunda Ataköy'de 270 milyar liraya arazi sattım. Paramı ödemediler. Engin Civan'a gittim. 3,5 milyon dolara bu işi hallederim dedi. Parayı verdim ama sözünü yerine getirmedi iddiasında bulunuyordu. Edes bunun üzerine Alaaddin Çakıcı'yı arayıp kendisinden yardım istediğini de kabul ediyor ancak saldırıdan haberi olmadığını söylüyordu. Aradan geçen saatlerde söz konusu olayın işte bu rüşvet anlaşmazlığından kaynaklandığı kesinleşti. İfade veren tanıkların anlattıklarına göre Civan ve Edes Selimpaşa'da bir araya gelmişlerdi. Civan'a çok öfkeli olan Edes, "Sen benim paralarımı ödemedin, benden para aldın ama ödemelerimi yapmadın" diye çıkışmıştı. Civan'ın, "Muhasebe kayıtların mı var, senden para aldığımı nasıl ispatlayacaksın, ben sana az mı krediler verdim, onlara say yanıtı üzerine daha da sinirlenen Edes, "Ulan pezevenk, rüşvetin belgesi mi olur? Seni biz adam ettik. Bankanın başına geldiğinde ceketinin kolları yarımdı. Bu paraları nereden buldun? Oğlunun adına şifreli isimle İsviçre bankalarına az mı rüşvet yattı?" diye bağırıyordu.
Diğer yandan soruşturma sürecinde olaya Özal ailesi ve yeraltı dünyasının da dahil olduğu ortaya çıktı. İddialara göre Engin Civan, kendisini çok sıkıştıran Selim Edes için Cumhurbaşkanı Özal'ın oğlu Ahmet Özal'ı aramıştı. İşte bu iddia daha da kuvvetlenecek, mahkemede ifade veren dönemin ünlü kabadayılarından Dündar Kılıç'ın, Edes ile Civan arasında arabulucu olmam için Semra Özal beni aradı, sözleri büyük yankı uyandıracaktı. Yaşananlar Türkiye'de büyük infiale neden olmuş, çürümüşlüğün her yere nasıl sirayet ettiği belgeleriyle ortaya çıkmıştı. Davaya bakan mahkeme, Selim Edes'i Civan davasında azmettirmek suçundan 1 yıl 8 ay hapis, rüşvet vermekten de 111 milyar para cezasına, Engin Civan'ı ise 7,5 yıl hapis cezasına çarptırdı. 6 ay hapis yatan ve çıktıktan sonra gazetecilere evini açan Selim Edes, mahkemenin verdiği para cezasını ödemek için çalışacağını belirterek en büyük sermayem mesleğim ve tecrübemdir. Dairem yalım satılmış olabilir ama mesleğimi satmadım diyordu. 90'lı yılların ortalarında ABD'ye giden Edes'in hakkında hileli iflas davası açılıyor ve gıyabında tutuklama kararı çıkarılıyordu. 2001'de Yunanistan üzerinden Türkiye'ye giriş yaparken havalimanında gözaltına alındı. Çıkarıldığı mahkemede verdiği ifadenin ardından hakkındaki tutuklama kararı da kaldırılarak aftan yararlandırıldı. 2010 senesinde Hürriyet gazetesine konuşan Edes, bu ülkede eski bir CIA ajanı ile ortaklık kurarak uluslararası danışmanlık faaliyetlerine başlamıştı. Anlatımına göre projelerin değerlemesi, finansman sağlanması ve Amerikan Exim Bank kredileri gibi alanlarda danışmanlık hizmetleri sunuyordu. Ayrıca bu dönemde Libya, Azerbaycan gibi ülkelerde iş fırsatları kovalıyor. Amerika'da tamamen yeni bir hayat kurarak iş dünyasındaki kariyerine devam ettiğini söylüyordu. Halen Amerika'da yaşamaya devam eden Edes, aradan geçen yıllar içinde bağını koparmadığı Türkiye'ye de gidip geldi. Fakat onun adı sıfırdan zirveye tırmanması başarılarıyla değil, iddialar, skandallar, suçlamalar ve bir de artık dillere pelesenk olan rüşvetin belgesi mi olur sözüyle Türkiye'nin yakın tarihindeki yerini aldı.
Vatanıma kavuştuğumdan çok sevinç duyuyorum. Başka söyleyecek hiçbir şeyim yok.
Henüz birkaç ay önce başladığımız kanalımız sayenizde büyüyor. Bize destek olmak için lütfen beğeni tuşuna basıp abone olup, bildirimleri açın ve birkaç kelimeyle de olsa yorumlarınızı esirgemeyin. Böylece bizi çok daha fazla teşvik etmiş olacaksınız. İzlediğiniz için teşekkür ederiz.